Merhaba arkadaşlar. Bahçe Koyunculuğa hoş geldiniz. Yine bir pazar günü, yine bir video ile karşınızdayız. Şimdi daha önce söyleyip de göz size çekim yapamadığım bir konu hakkında çekim yapıp size göstereceğim. Şu eternit, eternitlerin üzerine kaplama yaptırılıyor içeride. Onları göstermek istiyorum size. Ben de ilk başta güvenememiştim. Sordum, soruşturdum. Facebook'tan bir e, sayfada gördüm. Adamlarla irtibata geçtim. Hani dedim oluyor mu? Yani terleme oluyor mu? Olmuyor dediler. Güvenebilirsin dediler. Sonuna kadar dediler. Bina yaşadıkça dediler. Şey dediler. Ama gerçekten adamlar doğru söylüyor. Ben çok memnunum arkadaşlar. Şimdi şu an talaş var aşağıda ama talaş da olsa yani e, benim kuzular kapalı olduğu için, koyunlar kapalı olduğu için yerler tabi haliyle çamur. Ama bunu yaptırmadan önce daha çok çamur oluyordu. Yani vıcık vıcık oluyordu burası. Yani ayakkabıyla girdiğiniz zaman batıyordu ayakkabı. Hani yani yeni yağmur yağmış gibi. Çünkü çok terliyordu. Şimdi onu engelledik arkadaşlar. Ee, sabahleyin erken geldi gelen kişiler. Erken geldikleri zaman bir baktılar terleme var. Terlemeden dolayı başlayamadılar işe. Bir terlemeden dolayı fırçayla terleri çektiler. Terleyen yerleri indirdiler suyunu. Biraz da beklediler. Bir on on bir gibi başladılar. Aşağı yukarı üç dört saat sürdü. Ee, üç dört saat sonra böyle bir manzara çıktı piyasaya. Tabii her yer tabii dökülüyor. Toz oluyor. Yerdekileri toplamadık ama yemliktekileri süpürdük. Yemliği temizledik. Otluğu temizledik. Bu yemliğin üstüne zaten ben çuval yaymıştım. Yaydığım çuvalda e, kaldırdım. Attım sonra. Attıktan sonra bir şey kalmadı yani anlayacağınız. Otların üstüne de naylon çekmiştik. Daha önceden almıştık naylonu. Onları bir gün önceden ben halletmiştim akşam. Geldikleri zaman hiçbir şey e, geldiler, girdiler. Bir tane hortum sayesinde makineyi e, elektriğe bağlıyorlar. Tabii içine malzeme koyuyorlar. Malzeme koyduktan sonra başlıyorlar. E, bir yapıştırıcı şey, sıvı bir şey var. O sıvı bir şeyin e, çekiyor. Şey, üf, püskürtüyor. Püskürttüğü zaman e, onunla, borla beraber tavana yapışıyor. Tavana yapıştığı zaman tabii bu şekilde bir manzara çıkıyor. Yani terlemeyi kesti arkadaşlar. Ben çok memnunum.
Size böyle bir şey yapayım dedim. Bilgi vereyim dedim. Tavsiye ederim. Öyle diyeyim size yani. Bu e, metrekaresini burası şu an on beş metre, dokuz metre bir yer. Metrekaresini yirmi liradan yaptılar. E, daha önce aradığımda yirmi iki liraydı. Sonradan e, biraz zaman geçti. Bir iki üç ay geçmiştir aradan. yirmi liradan fiyat verdiler. Baştan de, ben de söylemedim tabii. yirmi iki liradan söylemiştiniz. Niye söyleyeyim ki? Pazarlık da yapmadım. Ee, şöyle bir şey oldu. Pazarlık yapmam yapmadım. Ben şimdi on beş metreye dokuz metre dedim burasını. on beş metreye dokuz metre dedik. Hesapladık. iki bin yedi yüz lira tutuyor zannedersem. iki bin yedi yüz liranın e, adamlar geldiler tekrar. İşe başlamadan önce abi dediler burası yüz kırk dört metrekare. Tabii biz yüz otuz beş metrekare hesabı yaptık. yüz kırk dört metrekare, yani on dokuz metrekare gibi bir fazlalık çıktı. Onda dedim yani bu paraya ya yüz otuz beş metrekare parasını yapacaksan yap dedim. Öyle oldu yani. iki bin yedi yüz liraya dokuz metreye on beş metre olan yeri hallettirdik. Memnunum dediğim gibi. Şikayetim yok. Terlememiz yok. Hani kiremit çatı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Ben memnunum. Öyle diyeyim. Tavsiye ediyorum yaptırmak isteyenlere. Baştan e, yaparken sandviç veya sandviç panel veyahut da kiremit düşündük, aklımıza geldi ama e, ayrıntıyı yani beton bina yaptırmayı düşünmedik tabi betondan. Böyle bir demirden bina yaptırmayı düşündük. Sonra tabi sonradan böyle çözümü böyle bulduk ama ben dediğim gibi memnunum, tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde size bir bilgi vereyim dedim. Çok da güzel oldu yani. Koyunlar sabah geldiğimde üstlerine ellediğim zaman ıslak oluyorlardı. Yani terlemeden dolayı. Aşağıya su damlıyordu resmen. Beni kafama bile yemlerken, sabah erken geldiğim zaman yemlerken kafam ıslanıyordu. Damla, damla geliyordu. Tabii ben tavana baktığım zaman görüyordum böyle damlaları. Koyunların üstüne bakıyordum. Koyunların üstü de damla şeydi, ıslaktı. Islak, ıslak. O hayvan tabii haliyle ciğer hastalığı da olur, hepsi olur. Şekil bundan ibaret arkadaşlar. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Böyle bir bilgi vereyim dedim. Herkese iyi pazarlar.